Merhaba, ben Ceyda, yirmi iki yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Üniversite öğrencisiyim. Dün ameliyatım yapıldı. Aslında bu benim için çok heyecanlı ve zorlu geçeceğini düşündüğüm bir süreçti ama tabii düşündüğüm gibi olmadı. Senelerdir yani birçok ameliyat olmayı düşünen insan gibi ben de bu problemle baş ediyorum. Kimi zaman diyetler yaptım, güzel sonuçlar aldım ama bir noktada artık bununla kendim baş edemeyeceğimi düşündüğüm için Fatih Hocam'la tanıştım. İyi ki de tanıştım gerçekten. Benim için bir dönüm noktası oldu diyebilirim. Bunu henüz deneyimlemedim. Yani belki çok güzel şeyler, belki kötü şeyler yaşayacağım bilmiyorum ama şu an umutluyum kendimden. Zaten ameliyatım belki görmüşsünüzdür dokuz dakikada bitmiş. <laughs> Bu benim için aslında tahmin etmesi çok güç bir süre. O şekilde ilk başta bir ağrım oldu. Muhtemelen heyecandan dolayıydı. Şu an kendimi gayet iyi hissediyorum. Ufak ufak işte beslenmelerimi de geçtim. Şu an mutluyum. Olmak isteyen herkesi buradan cesaretlendirmek isterim. Çünkü ameliyattan en çekinen hastalardan biri bendim ve dört aydır bekliyorum bunu. Aslında yaklaşık bir iki üç senedir aklımdaydı ama son dört aydır çok bekliyordum. Fatih Hoca da diyor hani sen çok sabırsızsın diye. Sonunda oldum. Bu şekilde bence olmak istiyorsanız kesinlikle korkmayın. Cesaretli olmadığınız sürece asla mutluluğa bir adım atamazsınız. Size söyleyebileceğim bunlardı. Teşekkürler.
Ceyda'nın annesi Menekşe Hanım da yanımızda.
Evet.
Ameliyat sürecinde annemiz birazcık korkuyordu. Çünkü kızını bize emanet edecekti. Haklıydı bu yönde.
Evet.
Ama korkularını hep birlikte yendik. Bu süreci biraz da annesinden dinlemek istiyoruz mümkünse.
Evet, evet. Evet, bir anne olarak çok korkum vardı ama Fatih Bey'i takip etmeye başladıktan sonra gayet iyi olduğunu, iyi sonuçlar gördüm. Ben de bayağı cesaretlendim. Ekip olarak çok güzel çalıştılar. Bize çok güzel moral verdiler, destek oldular. Çok çok teşekkür ederiz. İnşallah kızım da çok mutlu olacak. Göreceğiz hep beraber.
İnşallah bu süreçte hep beraber olacağız zaten.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Birlikte gözlemliyor olacağız.
Evet. Korktuğum kadar da hiçbir şey olmadı. Boşuna korkup çekinmişim. Keşke yıllar önce bu kararımı verseydim.
Değil mi?
İyi oldu yani.
Ceyda'mızın geleceği için çok güzel bir adım attık bu anlamda.
Tabii, tabii, tabii. Gerçekten çok güzel adım attık. Her şey daha çok iyi olacağını düşünerek başladık. Ne diyelim?
Çok güzel. Ailemize hoş geldiniz diyoruz biz de.
Evet, biz de teşekkür ederiz her şey için.